Sevgili ikizlerde kalmıştık. İkizler Burcu 2024 yılı özellikle ikinci yarısı evlilik gündemlerini hayatınıza getirebilir gibi gözüküyor. Evet, Ocak ortası itibariyle Plüton'la dönüştüğünüz alan, yaşam alanlarınız oluyor. Başka şehre, yurt dışına taşınabilir, yaşam alanınızla ilgili köklü değişimler yaşayabilirsiniz. Seyahatlerinizin, eğitimlerinizin arttığı uzun bir süreç başlıyor sizin için. Yine hukuksal konularla ilgili gündemleriniz olabilir. Sosyal medya, ticaret, dış ticaret, yurt dışı ile bağlantılı konularla ilgili gündemleriniz varsa buralarda bir takım zorlanmalar yaşadığınız ya da güçlü olduğunuz süreçler söz konusu olacak sizin için. Evet, inandığınız bütün değerlerin değiştiği bir yıl, yerine yenilerini gerçekleştireceksiniz uzun yıllar boyunca. Plüton orada Kova burcunda hareket ettiği sürece. Mart, Nisan ve Mayıs aylarında aşk, ilişkiler, çocuklar, spekülatif yatırımlarınız, hobileriniz, eğlence hayatınız alanından etkiler alıyor olacaksınız. Yeni bir aşk ya da yeni bir sosyal çevre, yeni projeler söz konusu olabilir sizin için. Bir hobinizle ilgili eğitim alabilirsiniz ya da hobinizle ilgili kariyer yapabilirsiniz. Bu alanlardan para kazanabilirsiniz. Bunun dışında bekar olanların ilişkilerini ciddiyete taşımak istedikleri bir süreç olacak. Evlilerin yine çocuk sahibi olmak istediği bir süreç gibi gözüküyor. Jüpiter'in İkizler Burcu geçişiyle birlikte sizler beden alanınızda, yetenekleriniz alanınızda büyümeler yaşayacaksınız. Yani işte bir hamilelik, gebelik sebebiyle kilo alabilirsiniz ya da bir sağlık probleminiz sebebiyle Jüpiter'in İkizler Burcu geçişiyle bir yıl boyunca bedenen büyüme gündemleriniz olabilir. Bunun dışında yeteneklerinizle ilgili eğitimler alabilirsiniz, kendinizi geliştirebilirsiniz. Ah, evet, bekar olanların evlilik yapacağı, evli olanların çocuk yapmak isteyeceği bir süreç. Hatta bu alanlarda da desteklendikleri bir süreç. Evet, Mayıs sonunda Jüpiter geçişi olacak. Yine bu dönemde aşırı iyimser, pozitif olduğunuz, hayata böyle baktığınız bir yıl olacak sizler için. Eylül, Ekim, Kasım aylarında tutulmalarla birlikte hayalleriniz, idealleriniz konusunda adımlar atıyorsunuz. Kariyerinizde değişimler söz konusu olabilir. Yeni bir işe başlayabilirsiniz. Yine aşk, çocuklar, hobiler alanınız tetikleniyor. Bekar olanlar sosyal çevrelerinden, arkadaş çevrelerinden geçmişte tanıdığı birisiyle evlilik yapmak isteyebilirler ya da ilişkiye adım atabilirler.
Evet, sizlerin de 6 Aralık Mars'ın retrosuyla birlikte 3. evinizde yaşayacaksınız. Dolayısıyla yakın çevreniz, kardeşleriniz, iletişim, genel iletişimlerinizde öfke patlamaları yaşayabilirsiniz. Yine kardeşlerinizle ilgili, yakın çevrenizle ilgili ameliyat, operasyon gündemleri, onlarla ilgili bir takım sıkıntılarla ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. 3. ev sizin araçlarınızı temsil ettiği için bu süreçte aracınızın bakımlarını yaptırmanızı, trafikte de çok dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle Aralık ayı ve 2025 Şubat ayına kadar olan süreçte. Bunun dışında eğer bir ticari girişim planlıyorsanız kesinlikle bu tarihler arasına getirmemenizi tavsiye ediyorum. Başka neler söyleyebilirim sizler için? Evet, biraz böyle seyahatlerinizde engeller, iletişimde, sosyal mecralarda bir takım engeller, problemler, tartışmalarla karşılaştığınız bir süreç olabilir sizin için de. Sizlere de güzel bir yıl, güzel gündemler getirmesini diliyorum 2024 yılının.